Harman.
Berkcan Güven'in kanalında.
Kanka hepinize attım, ben gidiyorum. Bakın PlayStation 5'in orada.
Hadi be.
Eray.
Tamam kanka, görüşürüz.
Tamamdır canım, bakacağız.
He.
Eray yapışı veririm bak vallahi.
Yerim onu ben.
Bırakmam bak.
Berkcan Güven
Hadi bay bay.
zaman geçmiyor demiş. 1 saat 33 dakika diyor. LNC müzik mi? LNC.
Baba bak vallahi billahi sana dalarım gelip bak. Oğlum diyorum ki Berkcan Güven abim kanalında 0 he o klipti lan. Linç müziğe bak sen.
Aptal yok, hiçbirinde yok.
Ama Kardon haber vermedi o zaman bize.
Run run.
Biz o yüzden küstük yani.
Kardon bu şarkı nereden mi yazalım?
Baba bizi saldı. Bizi saldı saldı.
Ne diyelim şimdi?
Bizi saldı.
Aynen sağ ol sağ ol.
Oğlum klibi çıkmayacak mı bunun? Spotify mı? Hayır baba, bunun klibi çıkacak ya.
Kemal biz bazen yayın açacağız diyoruz, açmıyoruz ya. O da aynısını yapmış olabilir mi lan?
Canlar bugün şarkı yok.
Canlar bugün şarkı yok, yarın
Bugün
Ya hiç.
uzun yaparız.
şarkı yok.
Yok oğlum, şeyde yok. Spotify'de yok.
Harman.
Çağırdım.
Klip yarın dedi. Klip yarın diyor chat.
Eray bir daha botu zik alırsan gelir döverim seni.
Kemalci. Yok acil ama bu.
Oğlum çok iyi.
BG.
Baba bu adam bu işi yapıyor ya.
BG. Baba bir şey diyeceğim bu arada. Bir şey diyeceğim. Arts olup da Bugi olup da ben daha kötü bir şey dinlediğim, böyle kötü beat dinlediğim bir şey hatırlamıyorum. Buna ne kadar katılırsınız, ne kadar seviyorsunuz, sevmiyorsunuz bilmiyorum ama Arts ve Bugi'nin gerçekten daha ben böyle beat vesaire müzikal anlamda kulağa böyle yani en bileninden en bilmeyenini anladın mı böyle? Yani apayrı hoş geliyor bana.
Kanka altyapı mükemmel. BG'de çok iyi okumuş.
Ve şöyle Berkcan'ın da zaten yani o influencerlık şu bu vesaire YouTube tarafı geçtim. Ben baya müzikte daha böyle başarılı, daha böyle apayrı bir yerde, daha müzisyen diyebileceğimiz kategoriye girdiği yerde görüyorum şahsen. Yani dostluk, mostluk, arkadaşlık falan onları bir kenarda bırakıp böyle dışarıdan bakacak olursam net bunu söyleyebilirim artık yani. Bu ışıklarım oldu mesela düşündürmüştü o verse merse bilmem ne. Space Jump aynı şekilde. Böyle yani orada diyorduk lan adam geliştirdikçe gelişiyor bilmem ne falan diye. Ama şunda harbiden hoşuma gitti yani benim. Harbiden öyle. Kendi içimden net düşüncem bu yani. <clears throat> Beat çok iyi, Berkcan sönük kalmış. Tekrardan dolayı büyük ihtimal. Yani hoşuna gitmeyenlerin tekrardan dolayı gitmemiş olabilir. Vesaire gibi geldi. Beat iyi, beat iyi, sözler saçma demiş.
Kemal özeline bak bir.
Harman Kardon'un içi patlar. Harman Kardon. Harman Kardon nedir? Nedir? Bak. Ne diyor lan harbiden şey verse'leri şey yapmadık yani.
Discord'una bak özel.
Verse'leri dinlemedik.
Okey tamam. Tamamdır.
Gelmiş bu arada Genius'a verse falan.
Dur bakayım.
Tamamen lyrics'i gelmiş. Attım.
Harman. Yolla, nereden yolladın?
Attım özelden. Discord.
<clears throat> Dur, sözlerle birlikte de bir bakarız. Sözlerle birlikte de bakacağım şimdi. Şöyle bir hemen